Var. İşte burada mükemmel. Şimdi havalı baloncuk şişireceğim. Ay, üzerinde atlayabilirsiniz. Hey kızlar, havalı büyük topuma baksanıza.
Vay canına, ne kadar eğlenceli. Ben de bunu istiyorum. <laughs> Birlikte atlamak çok eğlenceli. Evet, bu gerçekten de çok havalı. Ama biraz bıktım artık. Belki başka bir şey düşünmeliyiz.
Ne? Sevmediniz mi? Gerçi ben de bıktım.
Aa, bir şekilde yoruldum ama benim bir fikrim var. Merak ediyorum. Mali orada ne icat etti? Yeni bir oyun mu yoksa vay canına Mali yiyecek dükkanı mı? Harika.
Bu gerçekten harika bir fikir. Sophie karpuzu al, ben de yiyeceğim. Oo, çok acıkmıştım.
Tabii ki kendinize mükemmel yiyecekler alın arkadaşlar. Vay be, bu çok lezzetliydi. Fikrimi beğendiğinize sevindim.
Hey Sophie, neredesin? Çık dışarı. Ah, nerede Molly? Hadi neredesin? Çık dışarı. Hey. Sophie çık artık.
Hadi bir buraya bakalım.
Anneciğim.
Çocuklar kaçın. Bu kötü Huggy Wuggy şimdi size yetişecek. Muhtemelen Sophie'mizi o çalmış. Koşun.
Durun bir dakika. Aa, yakalayacak bizi.
Quentin hala peşimizde mi? Baksana. Bekle bir dakika. Kisimisini evime mi